Evet, Serenay Hanım nasılsınız?
Merhabalar Serenay Hanım. Nasılsınız?
Birdiniz, iki oldunuz, on oldunuz ya. Ne oldu?
Valla duyan geldi sizi. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Özleştik herhalde ha.
Evet, kesinlikle.
Bir şey söyleyeceğim. Magazin muhabiri olmanın artık yeni şartlarından bir tanesi yakışıklı olmak mı? Nedir bu ya? Allah Allah.
Neler yapıyorsunuz?
Bugün hasret giderelim mi biraz Serenay Hanım?
Nasıl gidiyor?
Nasıl?
Hasret giderelim mi biraz bugün?
Giderelim hadi azıcık konuşalım ama trafiği durduruyoruz.
Diziyi soralım, nasıl gidiyor?
Dizi çok iyi gidiyor. Çok şükür her şey yolunda.
Bir, bir tur atıp gelsin istiyorsanız.
Vallahi ev, iş, iş, evden başka bir şey yapmıyorum. Gitmem lazım. Bir sözüm var ya.
Diğer diziler de yayına girecek diziler de vardı.
Diziler diziler ne oldu peki?
Kimler aldı seni?
Bir sayfa.
Mi?
Evet, o herhalde Allah e, Nisan gibi e, girecek e, diye düşünüyorum. E, önden Şahmaran girecek ikinci sezon aynen.
Şahmeran. Ne zaman?
O da zannediyorum ya Aralık ya Ocak dediler ama her şey değişebilir her an. Vallahi net bir bilgim yok.
Evet.
İş dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor hayat?
Bir şey yapmıyorum ya. Güzel gidiyor. Nasıl olsun? Vallahi ev, iş, iş, ev dışında hiçbir hayatım yok.
Evet.
İlk defa haftalar sonra bugün ikinci gün repomdu. Dün ve bugün repomdu. Kendime biraz zaman arayayım dedim. Bana çok kızacaklar.
Bekarlığı da soralım Serenay Hanım.
Neyi?
Hayatınızı soralım. Nasıl?
Vallahi kimse yok.
Yalnız olmak nasıl?
Hangi ara olsun? Yalnız çok güzel.
Geçtiğimiz günlerde de Umut Bey fotoğrafınızı beğendi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sonra geri like'ı aldı.
Sizi seviyorum. Görüşürüz sonra. Sağ olun. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Sağ olun.